Konutların turizm amaçlı kiralanmasında yeni dönem başlıyor. Yazlık sahiplerine de yeni sorumluluklar geliyor. Ayrıntıları A Haber muhabiri Tayfun Er ve konuğundan alacağız.
Evet, tatil sezonu yaklaşıyor. Buna bağlı olarak da yazlık arayışları arttı. Biz de önemli turizm merkezlerinden Çeşme'deyiz şu anda. Burada da işte yazlık kiralayacak olanlar özellikle yetki belgesi alan yazlık sahiplerine ya da acentelerden tüm Türkiye'de olduğu gibi başvurularını yapacak. İşte bu yeni uygulamanın detayları da uzman konuğumuzdan alacağız. Efendim, bu yeni uygulama neler getiriyor, önemi nedir?
100 günlük ve altı kiralamalarda kesinlikle turizm belgesi almak zorundalar ve uygunluk olması gerekiyor. Aynı zamanda aynı bir otel veya butik otel gibi pansiyon ruhsatı, otel ruhsatı almak zorunda. Vergi mükellefiyeti gerekiyor. Onun haricinde uygunluk gerekiyor evle ilgili, işte yangın vesaire, bunları denetlenip uygunluk belgesi verilmesi gerekiyor.
Tabii burada Turizm Bakanlığı'na tabi olacaklar. Tıpkı turistik işletmeler gibi burada önemli denetimler de yapılacak standart açısından, değil mi?
Evet, evin uygunluk kalitesi vesairesi, onun haricindeki yan komşularla olan şeyi, uygunluğu, eğer apartmansa apartmandaki diğer kat malikleriyle uygunluk ve onayının alınması gerekiyor.
Site sahibi ise sitenin içinde.
Sitedeki sahipleri de uygunluk vermesi gerekiyor.
Tabii bu emlak sektörü nasıl etkiler? Tabii ki otelciler için de aynı soruyu sorayım ben.
Otelciler için iyi bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaçak kiralamanın önüne geçilmiş oluyor. Emlakçılar için de yıllık kiraya verilemeyen evlerin çoğu yıllık kiralama yapılabilecek. Çünkü kısa süreli kiralamalarda uygunluk belgesi alamayanlar yıllığa döndüğü için daha çok ev çıkacak ve fiyatlar düşer diye düşünüyorum.
Tabii burada kayıp kaçağı da önlemek aslında önemli. Fahiş fiyata da bir çeşit dur denir mi acaba?
Bence denir, çünkü insanlar kısa dönemli kiralamalardan bayağı para kazanıyorlardı. Bu yıllığa dönüşünce fiyatlar biraz daha düşmüş olacak.
Tabii burada aynı zamanda mülk sahibi açısından da önemli düzenlemeler.
Vesaire güvenerek ev kiralayabilecekler kısa dönemli.
Tabii burada standartları yakalayamayan, standartları işte